Bugüne kadar hep onun bunun efsanelerini ele aldık ama belki de aradığımız bazı soruların yanıtı uzaklarda değil, bizim kendi efsanelerimizde, Türk efsanelerindedir. İki önceki videoda Maitreya adını aklınızda tutun demiştim. Bu videoda işte onu da ele alacağız. Önce Türklerin efsanelerine belki de çok fazla bakılmayan bir bakış açısıyla bakalım. Önce Uygurların türeyiş efsanesi. Bu efsanede Kaoçı Kağan'ı ve iki kızından bahsediliyor. Kağan demiş ki, ben bu kızları nasıl insanlarla evlendirebilirim? Bunlar o kadar iyi ki bu kızlar ancak Tanrı ile evlenebilirler. Kağan kızlarını alarak bir tepenin başına koymuş ve Tanrı onlara görünüp kızlar evlensin diye beklemeye başlamışlar. Kızlar böyle bekleşe dururlarken tepenin etrafında ihtiyar erkek bir kurt görünmüş. Küçük kız kardeşine, işte bu kurt Tanrı'nın ta kendisidir. Ben inip onunla evleneceğim demiş. Kardeşi gitme diye ısrar etmiş ama kız dinlememiş. Tepeden inerek kurtla evlenmiş ve Kaoçı halkı bu hükümdarın kızıyla kurttan türemiş. Kurtlar eski Türkler için çok önemli bir semboldü ama atalarımızın kızlarını gerçekten bir hayvanla yani bir kurtla evlendirdiğini hiçbirimiz düşünmüyoruz, değil mi? Bu atalarımızı küçümsemek olur. Peki bu efsane ne anlatıyor olabilir? Ben buradan Türklerin sadece Orta Asya ile sınırlı kalmadığını, Orta Doğu ve Anadolu ile çok eski tarihlerden beri iletişim halinde olduklarını çıkarıyorum. Binlerce hatta 5-6 bin yıl önce Sümerlerden Yahudi inancına kadar pek çok kültürde dünya yüzeyinde insanlar gibi yaşayan ve insan kızlarıyla evlenen tanrılar inancı vardır. Anunnakiler ya da Nefilim gibi. Ama bu tanrılar yer, içer, uyur, hastalanır, üzülür, sevinir. Yani bildiğimiz anlamda tanrı asla değiller. Adeta insan özelliklerine sahipler. Bu da çoğu kişinin zihninde bu gökten gelen tanrılar acaba başka gezegenlerden gelen ama insan benzeri uzaylı varlıklar olabilir mi sorusuna yol açıyor. Çünkü efsanelerde bahsi geçen tanrılar hep gökten geliyor. Uygurların efsanesine bakınca yine dünya yüzeyinde insandan farklı bir varlığa atıf olduğu aşikar ve Kaan kızlarının sıradan bir insanla değil tanrı diye adlandırılan o varlıklardan biriyle evlenmesini istiyor. Bu da Türkler de çok eski çağlarda bir şekilde göklerden gelen varlıklarla iletişim halinde miydi sorusunu doğuruyor. Bu tabii ki bir efsane ve %100 gerçekliği alamayız ama her efsane yaşanmış bir gerçekten doğar ve sonra gerçek dışı mistik bir hal alır. Kurt bölümüne gelelim. Öyle anlaşılıyor ki kurt bu tanrıların sembolü.
Belki geldikleri yeri simgeliyor. Örneğin Sirius İngilizce'de aynı zamanda Dog Star yani köpek yıldızı olarak da bilinir. Köpek ya da kurt benzeri bir görünüme sahip çünkü. Kurt ya da tanrı aslında Sirius bağlantılı birini mi simgeliyordu? Ya da onlara hep yol gösteren kurt tıpkı Mısır efsanelerinde görünen hayvan başlıklı tanrılar gibi bir maske takarak onlarla iletişim mi kuruyordu? Ki bu durumda Türklere görünen tanrı kurt maskesi takmış oluyor. Mısır'daki köpek başlı tanrı Anubis gibi. Oğuz Kağan efsanesinde ya da bazı diğerlerinde kurt genelde bir ışık içinde beliriyor. Belki de kurt sadece bir takma isimdi. Bu arada Çinliler eskiden Türklere Türk değil Kaoçi adını veriyormuş. Anlamı yüksek tekerlekli arabalara sahip olan kavim demek. Göktürklerin de kurttan türeyiş efsanesi vardır. Hunlar Lin adlı bir kavim tarafından toptan katlediliyor ve geriye sadece 10 yaşında bir çocuk kalıyor. Efsanenin devamında çocuk bir bataklığa atılıyor ve sonra dişi bir kurt tarafından kurtarılıyor. Çocuk büyüdükten sonra da dişi kurtla evleniyor. Önceki düşünce tarzıyla bakınca tıpkı Sümerler'deki Enki ya da İnanna'da olduğu gibi eski Türklerde de hem Tanrı hem de Tanrıça inancı var gibi. Göktürk efsanesinde bu çocukla kurdun evliliğinden 10 çocukları oluyor. Biri Aşina ve Göktürkler bu Aşina adlı çocuğun soyundan türüyor. Aynı zamanda Asena olarak da biliniyor. Sembolleri ise bozkurttu. Bozkurt'u biz genelde grimsi olarak düşünüyoruz ama aslında eski Türk efsanelerinde gök yeleli kurt diye bahsediliyor ve gök mavi demekti. Yani boz değil mavi bir kurttu bahsettikleri aslında. Ve Göktürk adı İngilizce çevirilerde bile bazen Sky Türk yani Göktürk, bazen de Blue Türk yani Mavi Türk olarak da veriliyor. Oğuz Kağan doğduğunda yüzü gök renginde yani mavi şeklinde tasvir ediliyor. Düşününce bu mantıksız geliyor. Çünkü mavi yüzlü bir insan olmaz. Ama Türklere göre kutsal insanların yüzü maviymiş. Doğrudan şu videoda bahsettiğim mavi yüzlü Agartalılar efsanesi geldi aklıma. Türk kelimesinin Türük ya da Törük kelimesinden türediği düşünülüyor. Anlamı yaratılmış, doğmuş demek. Yani Göktürk, gökten yaratılan demek. Aşina'ya bakınca o bir nevi bir tanrıçanın çocuğu. Tanrı ve tanrıçalar genelde gökten geliyor eski insanlara göre. Burada Türklerin efsanesi sıradan bir hayvan mitolojisi değil de daha derinde aslında Türklerin göklerden gelenlerden türediği anlamı çıkıyor.
Türkler söz konusu olunca en güvenilir kaynaklar genelde Çin kaynakları, çünkü Türklerle sürekli temasta olan onlardı ve yazılı kaynak tutuyorlardı. Mesela Uygurlardan beyaz tenli, sarı saçlı ve mavi gözlü diye bahsedilmiş. Çok enteresan. Adeta bir Nordik tanımı. Ve sırada Ergenekon destanı. Göktürkler bir savaşta yeniliyor. Göktürk Hanı'nın Kayan adlı bir oğlu dışında bütün çocukları ölüyor. Kayan ve yeğeni Kayıhan esir düşüyor. Ama bir şekilde eşlerini kurtarıp düşmandan kaçmayı başarıyorlar. Dört bir yanımız düşman dolu, bizi yaşatmazlar. En iyisi dağların içinde insan yolu düşmez, sapa bir yer bulup oraya yerleşelim dediler. Geze geze çeşit çeşit meyve ağaçları, bitkiler, hayvanlar olan bir yere varıyorlar. Burası ilginç. Çünkü Orta Asya hep çöl, kurak bir yer diye bilinir ama burada cennetvari bir yer anlatılıyor. Göktürkler buraya Ergenekon adını veriyorlar. Aradan 400 yıl geçiyor. Artık Ergenekon'a sığamaz hale geliyorlar. Atalarımızdan duyardık. Ergenekon'un dışında geniş yerler, güzel yurtlar olurmuş. Eskiden oraları bizim öz yurdumuzmuş. Dağların arasından çıkılacak bir yol arayıp bulalım. Çıkıp buradan göçelim. Ergenekon'un dışında kim bizimle dost olursa dost olalım, düşman olursa vuruşalım. Çıkabilmek için çare arıyorlar. Sonunda bir demirci yakınlardaki bir demir madenini hatırlatıyor ve burayı kullanarak dağı eriterek çıkmayı öneriyor. Dağ delindi ve yüklü bir deve geçebilecek kadar yol oldu. O kutsal yılın, kutsal ayının, kutsal gününün kutsal saatinde Göktürkler Ergenekon'dan çıktılar. O günü, o ayı ve o saati iyi bellediler. Bu kutsal gün o günden sonra Göktürkler için bayram oldu. Her yıl o gün gelince büyük törenler yapıldı. Bu törenlerde bir parça demir alınıp ateşte kızdırılıyordu. Sonra da kızdırılan demiri önce Göktürk Hakan'ı kıskaçla tutup örse koyuyor, çekiçle dövüyordu. Ondan sonra da diğer Türk begleri aynı hareketi yaparak bayramı başlatıyorlardı. Günümüz Türk begleri bu bayramı o eski haliyle kutlamıyor artık. Şimdi tüm bunları biraz yorumlayalım. Efsaneyi sanki gerçekmiş gibi ele alırsak nasıl bir şey ortaya çıkıyor? Öncelikle dışarı çıkabilmek için metalle kaplı bir şeyi eritmeleri gerekiyor. Bu da demek oluyor ki açık alanda değil, mağara tarzı yeraltı bir yerde ya da tamamen kapalı bir alanda yaşıyorlar. Bu hikayede bana mantıksız gelen nokta şu. En başta girebildilerse daha sonra neden çıkamıyorlar?
Çoğu araştırmacı etrafı dağlarla çevrili olduğu için diyor ama yine de girmeyi başardılarsa çıkabilmelilerdi. Sanki bu noktada bir şeyler eksik gibi ki bu çok mümkün. Çünkü Türklerin efsaneleri yazılı değil, sözlü kaynaklardan geliyor. Nesiller boyu anlatıla anlatıla bazı şeyler eksik aktarılmış olabilir. Belki bu anlatılan olaylar çok çok daha eskilere gidiyordu. Yer altında yaşayan insanlar deyince insanın aklına hemen efsanevi Agartha, Şambala benzeri yerler geliyor. Ben daha önce Türk efsanelerini hiç böyle gizemli şeylerle bağdaştırmamıştım. Ta ki bir yerlerde Maitreya adına rastlayana kadar. Ona gelmeden önce Ergenekon'la devam edelim. Orada 400 yıl kalıyorlar ve çıktıkları tarihi ayına ve saatine kadar biliyorlar. Bu da Türklerin ilkel bir kabile değil de takvim yapmayı bilen, zamanı tutan insanlar olduğunu gösteriyor. Çıktıkları tarih ise 21 Mart. Bence bu bayram yine eski şekliyle kutlanmalı. Ateşten atlamaktan ziyade temsili bir kağan eşliğinde demiri eritip şarkılar, türküler ve danslarla. Ergenekon neresiydi? Tam yeri bilinmese de Altay Dağları'ndaki Beluça Dağı olduğu düşünülüyor. Altay halk biliminde Beluça Dağı, efsanevi krallık Şambala'ya geçilen kapı. Kim bilir, belki de bir şekilde yolu bulup oraya vardılar ama nesiller sonra çıkışı unuttular. Ya da belki tutsak düştüler, kaçmaya çalıştılar. Beluça'ya bakınca hiç de öyle meyve ağaçlarının, türlü türlü bitkilerin olduğu yere benzemiyor. Klasik dağ bitki örtüsü ve çamlar var. Ve Altay yaratılış efsanesine geldi sıra. Her şeyden önce su vardı. Yer, ay, gök, güneş yoktu. Sadece Tanrı Kayrahan vardı. Ancak yalnızdı ve canı sıkılıyordu. Sudan gelen bir ses ona yarat dedi. Bu söylem birçok efsanede var. Sularla kaplı bir dünya, başka hiçbir şey yok. Sonra bir şekilde yaşam başlıyor. Bugüne kadar bu söylemler hep insanların dünyanın nasıl yaratılmış olabileceğine dair fikirlerini yansıtıyor diye bakıldı. Peki ya durum çok daha farklıysa? Gezegenin yaratılışından değil de tufan sonrası dönemden bahsediliyorsa? Tufan efsanesine göre dünyanın her yanı sularla kaplıydı ve sonra insanlık hayatta kalan birkaç kişi sayesinde türünü sürdürebildi. Antik insanların 4,5 milyar yıl öncesindense 10-15 bin yıl öncesini anlatıyor olmaları daha mantıklı. Türk efsanelerini Mısır, Sümer ya da diğer Orta Doğu efsanelerinden ayrı tutarak çok hata yapılıyor. Benzer şekilde burada da Tanrı ve insanların aynı anda birlikte yaşadığı bir döneme atıf var. Adem'le Havva var. Yani Ece ile Doğanay. Cennetten kovulma hikayesi var. İnsanın Tanrı gibi olma arzusuna kızılması var. Kadınların acı içinde doğum yapmakla cezalandırılması var. İşte bazı kesitler, siz karar verin.
Tanrı bize o yandaki yemişlerden yemeyi yasakladı. Biz yalnızca Tanrı'nın izin verdiği ağacın gündoğusundaki yemişlerden yiyoruz. Şu gördüğün yılanla köpek yasak yandaki yemişleri yemememiz için bekçilik ediyor. Karısı Ece dayanamadı, yedi. Yemiş çok tatlıydı. Alıp kocasının ağzına sürdü. Doğanayla Ece'nin tüyleri birden döküldü. Utandılar. Kaçıp her biri bir ağacın ardına saklandı. Şeytana atıf da var. Kayrahan, şimdi sen de erlikten bir parça oldun diyerek yılana verdi ilk cezayı. İnsanlar sana düşman olsun, seni görünce vurup ezip öldürsünler dedi. Ece'ye döndü. Sen erliğin sözüne uydun, yasak yemişi yedin. Cezanı çekeceksin. Çocuk doğuracaksın. Doğururken de acı çekeceksin. Sonunda öleceksin. Ölümü tadacaksın. Şurası ilginç. Doğanay'a da şöyle diyerek cezasını verdi. Dinlemediğin için 9 oğlun, 9 da kızın olacak. Bundan sonra ben insan yaratmayacağım. Artık insanlar senden türüyecek. Bu referans kutsal kitaplarda da var. Doğum yapmak insana bir ceza, eziyet olarak veriliyor. Sanki eskiden insan türü yapay olarak laboratuvarda üretiliyormuş da sonradan insan bedeninde üretime geçilmiş gibi. Kim bilir, belki de o tanrı denen kişiler insandan bu teknolojiyi geri almıştır. Gerçi şu anda tekrar yapmaya başladık gibi. Gördüğünüz gibi Türkleri dünyadan bir haber, çölde yaşayan insanlar gibi göstermeye çalışsalar da onlar dünyanın geri kalanıyla daha fazla bağlantılıymış. Kayrahan sonra Erliği yani şeytanı 9 kat yerin altında ayı, güneşi olmayan karanlık bir dünyaya atıyor. Her şey bitince bütün insanlara birden ceza verdi. Bundan sonra kendi yemeğinizi kendiniz kazanacak, gücünüzle elde edeceksiniz. Benim yemeğimden yemek yok dedi. Artık yüz yüze gelip sizinle konuşmayacağım. Bundan sonra size Gökoğlu Maitre'yi göndereceğim. Ve Maitreya'ya geldik. Hint kutsal kitaplarında dünya kralı diye bahsedilen biri var, Maitreya. Daha önce pek çok videoda anlattım. Bazı söylentilere göre 2029'da yeryüzüne çıkacakmış. Efsanevi Şambala'da yaşıyormuş. Kimine göre de Agartha'da. Zaten ikisi hep karıştırılıyor. Şambala'nın, dünya kralının Türklerin efsanesine de girmesi çok ilginç değil mi? Ondan Gökoğul diye bahsediliyor. Bir nevi Tanrı'nın elçisi. Tanrı insana ya da bu efsaneye göre Türklere o kadar kızıyor ki artık doğrudan görüşmüyor onlarla. Elçisi Maitreya aracılığıyla iletişim kuracağını söylüyor. Gökoğul, Maitreya insanlara birçok şey öğretti. Arabayı da Gökoğul yaptı. Ot köklerini, yenilebilecek otları insanlara öğretti. Erlik Gökoğul'a yalvardı. Ey Gökoğul, bana yardım et. Kayrahan'dan izin dile. Yanına çıkmak istediğimi söyle. Yardım et bana.
Gökoğul Erlik'in dileğini Kayrahan'a iletti. Kayrahan aldırış etmedi. Gökoğul 60 yıl yalvardı. Sonunda Kayrahan Erlik'e haber gönderdi. Düşmanlıktan vazgeçersen, insanlara kötülük etmezsen sana izin veririm, yanıma gelirsin. Erlik söz verdi. Kayrahan'ın katına çıktı. Baş eğdi. Beni kutsa, bana izin ver, ben de kendime gökler yapayım diye yalvardı. Kayrahan izin verdi. Erlik kendisi için gökler yaptı. Adamlarını topladı. Yaptığı göklere yerleştirdi. Kendisi de başlarına geçti. Çok kalabalık oldular. Kayrahan'ın en sevgili kullarından olan ulu kişi Mandışire bu duruma çok üzüldü. Üzüntü içinde düşündü. Bizim öz kişilerimiz yeryüzünde sıkıntı çekip yoruluyor. Erlik'in adamları ise göklerde keyif edip duruyor. Ulu kişi bu üzüntü içinde Erlik'e savaş açtı. Erlik daha güçlü çıktı. Ateşle vurup ulu kişiyi kaçırdı. Ulu kişi Kayrahan'ın katına çıktı. Kayrahan, nereden geliyorsun dedi. Ulu kişi, Erlik'in adamlarının gökte oturması, bizim adamlarımızınsa yeryüzünde binbir güçlük içinde yaşamaları ağrıma gitti. Erlik'in yandaşlarını yere indirmek, göklerini başına yıkmak için Erlik'le savaştım. Gücüm yetmedi. O beni kaçırdı diye üzgün ve ağlamaklı yanıt verdi. Kayrahan üzülmemesini söyledi. Erlik'e benden başka kimsenin gücü yetmez dedi. Erlik'in gücü senden çoktur ama gün gelecek senin gücün Erlik'in gücünden üstün olacak. Ulu kişinin yüreği serinledi, rahat rahat uyudu. Ulu kişi yani Mandışire, Kayrahan'ın insanları Erlik'e karşı koruması için yarattığı bir kahraman. Buraya kadar mevcut tüm Türk efsanelerini birleştirince özetle şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Tabii efsaneleri gerçeği yansıtan olaylar diye ele alırsak. Türkler Tanrı, Tanrıça denen varlıklarla iletişim halinde. Hatta onlarla kız alıp veriyorlar. Zamanın birinde iki farklı uzaysal varlık Erlik ve Kayrahan bir şeylerde anlaşamayıp kavgaya tutuşuyor. Ama sonra Erlik de göklerde ya da bir yerlerde kendine bir krallık kuruyor. Her ikisinin de insan üzerinde farklı hayalleri, planları var. Kayrahan insan tarafındaymış gibi görünüyor. Elçisi Maitreya aracılığıyla onlara medeniyeti öğretiyor. Maitreya göklerle yeryüzündeki Türkler arasındaki elçi ve Ergenekon'da Türklerin kapalı kaldığı yeri ve Maitreya ya da isim benzerliği bariz olan Maitreya'nın adını birleştirince ve Maitreya'nın Şambala bağlantısını düşününce olay farklı yerlere gidiyor. Yani bir nevi başka kültürlerin dünya kralı dediği adam Türklerle Tanrı arasında bir elçi. Maitreya Batı dünyasında Mitra olarak biliniyor. Mitra, Zerdüştlük dininde ahit, yemin, anlaşmadan sorumlu ilahi varlık. Ki burada da Maitreya, Kayrahan'la Türkler arasında bir nevi anlaşmaya elçilik yapıyor. Tarihte Mitra adını ilk kez M.Ö. 1400 yılında Van Gölü civarında yaşayan Hurrilerde rastlanıyor.
Türkler bir şekilde Mitra'dan, Maitreya'dan çok çok eskiden haberdarmış. Acaba Türkler M.Ö. 1400'lerde de Anadolu'ya uğramış mıydı? Bu arada ulu kişinin yani Mandışire'nin o göklerde sefasını sürerken biz yerde sürünüyoruz demesi ilginç. Sizce gökten kastı ne olabilir? Bir başka gezegen mi? Büyük bir uzay gemisi mi? Uydu mu? Bu bana yine Anunnaki efsanesini ve Nefilim'i hatırlattı. Düşmüş melekler efsanesini. Bir kısmı Tanrı katında kalırken bir kısmı da yeryüzünde çalışmak zorunda kalıp isyan ediyordu. İgigiler gibi. Gün gelecek demiş Kayrahan. Hangi gün? Acaba bahsi geçen gün Maitreya'nın halkıyla birlikte yeryüzüne çıkacağı gün mü? Halkı kim? Ergenekon destanını düşününce Agartalılar Türk mü diye düşünüyor insan. Maitreya Tanrı elçisi olarak gösterilmiş. Bir şekilde onun sayesinde insanlar Tanrı katına ulaşıyor. İlginçtir, İngilizce'de bir kelime var. Martyr, şehit demek. Şehit olanların da Tanrı katına ulaştığına inanılıyor. Kelime benzerliği muazzam. Türk efsanelerinden acayip bilim kurgu filmi olurdu. Yapmayanlar utansın. Türk efsaneleri tanrılarla ve savaşlarla dolu. Kurt ve demir sembolleri de önemli. Göktürkler yemin ederken şöyle diyordu. Bu kök kirsun, kızıl çıksın. Eğer sözünde durmazsan bu gök rengindeki kılıç senin kanına bulanarak kızıl çıksın ve senden öcünü alsın anlamında. Kurt konusunu anlattık. Kurdun koruyuculuğu motifi Romalıların Romulus ve Remus efsanesinde de var. Roma mitolojisinde tanrıça kurtun emzirdiği bebekler olarak tasvir edilirler. Roma şehrini kurmak için de kurt tarafından emzirildikleri yeri seçerler. Aslında bu efsanenin kökeni Etrüsklere gidiyor. Etrüsklerin Anadolu'dan geldiği neredeyse kanıtlanmış durumda. Türk tarihinin bu eski dönemleri okullarda ayrıntılı şekilde anlatılmıyor. Basit efsaneler diye geçiştiriliyor. Atatürk dönemi tarih kitaplarında ise her şey çok daha ayrıntılıydı. Atatürk, Türklerin tarihlerini bilmesini istemişti. Ama 1950 sonrası Amerika'nın da Türk eğitim sistemine müdahalesiyle eskiye ait her şey geçiştirilir hale geldi. Tarih dersi kitaplarınızı hatırlayın. Türkler savaştan başka bir şey bilmeyen insanlarmış gibi anlatılıyor hep. Kültürüne, medeniyetine dair hiçbir şey bu kadar ayrıntılı öğretilmiyor. Zeus'lar, Afroditler, Mısır tanrıları ve efsaneleri muhteşem kültür diye yüceltilirken Türk efsaneleri sıradan basit şeylermiş gibi davranılıyor ve insanların buraya ilgisi çekilmiyor. Aslında ben de çok geç fark edenlerdenim ve zamanla kasten tarihimizin önemsizleştirilip unutturulduğunu anlamaya başladım. Türk efsaneleri de en az Yunanların, Mısırlılarınki kadar heyecan verici ve daha anlatılabilecek o kadar çok şey var ki kısıtlı bir videoda ancak bu kadarını alabildim. Oğuz Kağan'a yerim kalmadı mesela. Görüşlerinizi yazmayı unutmayın ve Türk kültürünün peşinden gitmekten de vazgeçmeyin.